Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Workout Island oynayacağız. Uzun bir süre ardından Workout Island'a dönüş yaptık. Bakıyorum neler gelişmiş, neler gelmiş, neler geçmiş bir bakacağız. Tak diyor bana, Süper Cluster diyor bana. Vallahi güçlenmişiz baya. En son silahı almıştım. Bayağıdır oynamıyorum yalnız. Yani 2-3 ay vardır oynamıyorum. Hey sen nereye zıplıyorsun? Hey balon çocuk, kafalara bak. Şu çocuğun kafasında ne var? Balonlar mı taktın kafana? Ne taktın sen kafana dostum? Bakayım. Defender diyor. Tolotic Supernova diyor ya. Bakalım neler var. Dükkana gidiyoruz. Dükkana bir girelim. Ayağım dükkana sığmıyor. Dükkanı kapattım. Hey dükkanı kapattık. Çekil. Dükkanın önünü kapatma. Müşteriyi kaçırma. Evet, bunları almıştık zamanında. Bakıyoruz bakıyoruz. Alındı diyor. Alındı diyor. Dosya dolabı diyor. Ağaç koltuk, yatak, piknik masası, buzdolabı derken kayık, otomat, golf arabası, heykel, helikopter, deniz feneri derken volkan almışız. Kasırgalar, dünyalar, Uranüsler, güneşler, Jüpiterler, Marslar. Bakalım neler var daha. Oo, Zeus Light Bolt diyor. Bunun Türkçesi yok mu yani? Zeus'un ışıklı, yıldırımlı bilmem nesi. Galaxy Burger. Ana Galaxy Burger hiç hatırlamıyorum. Demek ki evet, biz de Satürn Krisi. Satürn'ün bıçağı diyebiliriz. Burada bakalım DNA'da DNA'yı yükseltebiliyoruz. Bir dakika, DNA'yı bak yükseltebiliyormuşuz. Aa, bu ne? 10T mi? 1 OT mi? Bunları da hala çözemedim. 10T herhalde. Vücutlara bakıyoruz. Vücut ne ettin diyor, ne ettin diyor. Ne ettiğini bilmiyorum ama buradan şey <laughs> yaşlandık herhalde buradaki maceralarımızda. Celasus! Ay Celasun geldi aklıma, çukurdaki Celasun. Morallerim bozuldu. Bir bakalım burada. Balon kafa, sen ne yapıyorsun dostum? Dur bakalım, burada bir volkan var. Volkan almıştık biz ya. Dur salla bunları bakalım. Evet, yap yap, kas geliştir geliştir geliştir. Geliyor geliyor geliyor. Bu ne? Aha, bir tarafımızda dragon. Aa, yardımcılar vardı evet. En son ya benim yardımcılar nerede? Oo, Ice Leon'u. Aha, diğerini okuyamayacağım. Neyse. Gidelim bakalım. Dur, yardımcı alabiliyoruz mu burada? Bakalım, yardımcı alacaktık. Biz en son bir şeyler yapıyorduk ama bayağı oldu. Aa, burada da aura. Aa, auram açıldı. Çakralarım açıldı. Spektrum almam gerekiyormuş. Bu da 480 bin elmas diyor. Bizim ne kadar var? 105 bin. Hey Matt, ne yapıyorsun dostum? Sen de taktın, tak. Dur bakalım, neredeydi bu şey? Ayağım da sığmıyor. Kapattım ortalığı. Vay, iki adım atıyorum. Önceden küçücük küçücük dolanıyorduk ortalıklarda. Dur şuna gel. Hop, gelemiyorum. Ayağını bas, basmıyor. Dur, bu muydu, şu muydu? Basamıyoruz da niye gelmiyor? Ana, yumurtaya geldik, evet. Bakalım.
O Minotaur, hatırladım şimdi, Minotaur almaya çalışıyorduk Ayaz'la bir önceki videomuzda izlerseniz arkadaşlar Minotaur almaya çalıştık. Balon kafa sen ne yapıyorsun burada, orada duruyorsun, elinde bir şey yok, uçacaksın. Hadi gel zıplama yarışması yapalım, var mısın bizimle zıplamaya? Hop. Aha dur, şu ne yapıyor? Şuna bir pusu mu kursam acaba? Hey çocuk ne yapıyorsun? Sen benden güçlü müsün? Bakalım. Güçlü olabilir. Bu o çocuk mu acaba? Bir bakalım, merak ettim. Acaba sen o musun? O sen misin? Sen o musun? Nereye gidiyorsun? Şuradaki dağlara gidelim. Ya büyük olmak da çok büyük ya. Hop zıpladık. Aa dünyanın sonu geldi. Bakalım bu ne? Dört kare dünya. Aa aşağıda birileri var. Ana bizim hayvancağımız burada. Hey ne yapıyorsun? Aa, Lion gözükmüyor bile ya. Gözlerimiz içine bakıyor. Yine bu diğeri uçan, ismini telaffuz edemediğim varlık kanatlı, bu da öyle duruyor. Sen nesin arkadaşım? Vazo musun? Nesin? Hop hareket et. Bak 20 gemler memler geliyor. Dünya nereye kayboldu? Dünyaya bir... Aha burada bir kavga var. Bir kavga, bir savaş. Evet. Demek ki arkadaşlara... Aa, çocuklar kavga etmeyin. Kavga etmeyin burada. Kavga yasak. Yasak. Buralarda kavga olmaz. Sana da bir vurayım bakayım. Bu ne oldu? Ölüyor mu? Aha öldü öldü, öldürdüm. Onu da öldürdüm. Depiyimle vurdum kafasına kafasına. Depiyi vurdum kafasına, geçtim gittim. Çocuklar kavga etmeyin diyorum size. Burada kim var? Burası neresi? Kral mı diyor? Kral yeri. Herhalde kral yeriydi burası. Dur bakalım ne tarafa gidelim. Çocuklar ben size demedim mi? Kavga yok buralarda. Kimse kavga etmesin buralarda ya. Balonlu çocuğu. Ne yapıyorsun sen? Hey gel buraya. Nereye gittin ya? Bakalım burada ne var? Evet, volkana yanaşalım yanaşalım diyeceğim de vallahi çok büyük olmuşuz biz. Neyse bıçağımızı alalım. Arkadaşlar kavga etmeyelim lütfen. Mesafelerimizi koruyalım. Sosyal mesafeye uyalım. Gelmesen ne arıyorsun burada ya? Ne istiyorsun? Bana vurmak mı istiyorsun? Aa bana vuruyor, dur. Çitlenmeye bak. Çitlenbik bana vuruyor. Hey çitlenbik. Lan kaç oradan lan, kaç oradan lan. Çitlenbiğe bak bana vuruyor ya. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin bana vuruyor çitlenbik? Bak bu ismi iyi belli. Hop ya konamıyorum, uçtum uçtum. Ayarla. İşte bu kraldı. Kral oldum. Kral oldum. Hey vezir gel buraya. Olursun rezil. Bak bak şu çocuklar bak. Şu çocuk çok tehlikeli bak. Nerede o? Nerede o? Gel buraya. Sen misin? Ben size burada kavga olmayacak demedim mi? Bak takılı diyor. Ne aldık? Bir şey aldık. Al. Ne oldu? Boss ortaya çıkmış. Ana boss'a bak. Boss benim ne kadar? Boss önceden. Boss bayağı büyüktü ya bize. Ana boss'un kafasına debiyi koydum. Debiyi vurdum. Vurdum boss'un kafasına debiyi. Gel gel korkma, sana bir şey yapmayacağım, gel. Gel buraya bak. Boss'u öldüreceğiz gel. Vursana oğlum. Nereye bakıyorsun? Şşt, çocuk. Hey ne yapıyorsun sen orada ya? Vursana oğlum. Lan vurmuyor bu ya. Ne biçim çocuk? Boss'u vuracaksın, öldüreceksin ya.
Oğlum bak çık şu yuvarlak. Çık yuvarlaktan kafaya depiyi vuracağım. Bak bana vur. Bak lan sen kimsin? Al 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 kafana. Lan oğlum boyun da kurtarmıyor. Boyun da kurtarmıyor. Havaya vuruyorum. Lan ben havadayım. Lan ayaklarım yerde kesilmiş. Lan uçuyorum. Lan kurtarın beni. Lan çocuk. Lan ne oldu bana? Oğlum. Oo, araba kullanıyorum. Bas gaza. Lan uçuyor. Lan Allah. Lan oğlum şeyi vurdu. Lan vurduğun yere dikkat etsene. Nereye vuruyorsun? Lan oğlum. Lan oğlum vuramıyorum ki kafa. Biraz büyü de gel lan yanıma. Büyü de gel lan yanıma. Kafanı gözün al sen de. Aha depiyi vur. Al sen depiyi kafana. Saçlara bak saç. Aha. Aha kafa. Oğlum. Lan senle uğraşamayacağım. Uçacağım. Uyuuu! Bu önceden yükle. Aha bak o bak aa, ayıp ettim. Baloncu çocuk. Yumru. Aa itibardı. İtibarıma gölge düşürüyorlar. İtibarıma gölge düşürüyor. Kral ne? Aa kral ne diyordu? Dur bir dakika. Bir şeyler yazıyor. Ne diyor burada? Hey hu v j i n s person. Tamam çok iyi anladım. Çok iyi anladım sizi. Bak geldi bizim küçük enişte geldi. Neredesin? Bak yine kavga ediyorlar burada. Oğlum. Bak gel. Gel şurada size izah edeyim. Bak şimdi al mısın eline deniz fenerini? Bak şuna bak buna hemen fırsattan izah hemen kral oldu. Hiç kimse diyor. Hiç kimse olur mu kral? Buranın kralı benim. Gel buraya. O çocuk ne? Baloncu nerede baloncu? Bak kavga ediyor. Ya benim krallığımda kavga yok demedim size. Neredesin sen? Heh? Depiyi vurun bak. Bak kaçıyor bak uçuyor. Depiyi nereye? Bak bak bak. Yumruk vur. Ay. Aha itibarıma gölge düşürdü. Bak yine itibarıma gölge düşürdü. Kaçmayın diyorum buraya. Aa sen oraya mı saklandın? Seni seni cimcime seni. Gel bakalım yanıma. Ne yapıyorsun orada? Heykeltıraş mı oldun? Aferin oğlum aferin. Lan omuzuna fare konmuş. Lan fare konmuş lan omuzuna. Lan mavili şşt, gözlüklü. Duymuyor beni. Hop. Lan şuna bak şuna. Lan kel. O içimden geçiyor. Gel. Gel buraya. Bak ne yapıyor? Bak bak artiste bak. Ne yaptı? Benim içime mi girdi? Ha kafanı yerim sen. Ah kafayı yerim. Midemli kafası. Gel buraya. Nayak dayak nayak. Kargaşa diyor. Kargaşa var diyor kralı. Krallık tahtımda kargaşa isteme. Ana neden vuramıyorum? Burası benim. Tahtımda kargaşa. Ana fareli çocuğun eli kaldı burada. Kelle gitti el kaldı. Fareli çocuk dur şundan özür dileyim. Neredesin çocuk gel buraya. Fare. Aha boss burada. Aha işte dişime göre bir rakip buldum. Evet balonlu çocuk burada. Balonların sönecek gün gelecek. Boss ne yapıyor burada ya? Öküz gibi boss boynuzda var duruyor dolaşıyor ortalıkta. Bir çember kurmuş. Vurun vurun elmasları kapalım. Depiyi vur depiyi vur. Dur birazcık da yumruk atayım gel gel. Aha rakibimi buldum. Hey Raki. Raki gel buraya. Aslanın benim içinden geçiyor. Gel karıştık birbirine vur. Nerede? Aslan mı oldu ben oldum. Benim bacağım nerede? Kolum nerede? Kimin bacağı ki? Aha ben yine havalara uçtum. Yine havalara uçtum. Uçuyorum. Yumruk at. Ana ne oldu? Ana boss ölmüş. Boss öldü ve bunlar kaçtı. Gelin lan buraya. Nerede diğer boss? Şu boss çıksın ya bir. Ana havada gidiyorum arkadaşlar.
Derler ya ayakların yere basmıyor. Gerçekten basmıyor. Nasıl buldu bu olay? Ana bak gerçekten bak. Bu nasıl bir şey? Bisiklet çeviriyorum. Nasıl bir şey? Dağın tepesine gidiyorum. Uçuyorum. Dünyanın sonuna doğru gidiyorum. Bu bir yolculuk. Bakalım ne oluyor? Dünyanın ana dur. Dünyanın sonuna doğru tırmanıyorum. Tırmanıyorum, tırmanıyorum, tırmanıyorum. Ve zirve. Zirveye bak. Aşağısı okyanus mudur nedir acaba? Bilemedim işte ama. Neyse. Şu inelim ya, ayaklarımız yere bassın. Bak bizimkisi burada. Hey Mikey, ne haber dostum? Gel gel. Bak uçuyor uçuyor terbiyesiz. Uçmayı göstereyim ben sana bak. Ya Allah. Oo, oo, halaya tutulduk. Oh ha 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 şaka ha ha ha. Evet geliyor Matrix. Dur burada bizim bir tane şey vardı. Bug vardı bak. Dur o bug'ı ama bug'ı küçükken yapabiliyorduk. Dur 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 zıplama dur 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 düşeceğiz dur. Aman aman dünyaya devireceğiz. Dur şurada bir bug oluyor. Ulan bir bug oluyordu. Bak bak bakayım bakını. Ay espriye bak bak bana bug oluyordu. Ana oğlum sen ne aldın eline, bomba almışsın elinde patlayacak. Bak gel buraya, bana Matrix'lik yapma. Neredesin? Neredesin dostum? Gel gel gel. O elinde bomba demedim mi sana benim krallığımda böyle tehlikeli şeyler? Sen az önceki kel çocuk değil misin? He? Gel buraya gel. Zıplayınca nereye kaçıyorsun? Sana havada kureşe vururum ha. Havada kureşe vururum bak. Aha parçalandı. <laughs> Dedim sana burası benim krallığım. Dikkat edeceksin. Burası kim? Krallık ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Uzun bir aradan sonra Workout... Ana! Bombalı çocuk kayboldu. Lan dedim sana geri zekalı. Bombayla oynama patlayacak dedim sana. Elinde patladı. Evet transa geçtim. Ben birazcık yoga yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz havaya uçtum. Evet görüyorsunuz. Ay! Ayakları görüyorsunuz. Burada geçen bir kerata filmi izlemiştim. Onda böyle bir hareket vardı. Böyle konsantre oluyor, oluyor. Birden havalanıyor. Aha ben de öyle oldum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz yine beğen butonuna basınız lütfen. Ters like atmayınız. Ayaz Emre bugün yanımda yok ama olsun, tek başıma bir video çekeyim dedim. Sesli olsun dedim. Görüntülü olmasın dedim ama olsun dedim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben burada birazcık daha yoga yapıyorum. Esen kalın. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.